Numaralanmış cümlelerde geçen baş kelimesi kaç farklı anlamda kullanılmıştır? Bakalım teker teker inceleyelim. bir. Hızlı bir hareketle başındaki tokayı çıkarttı. Burada baş derken insanın başı anlamında arkadaşlar. Dolayısıyla bir diyelim. Birinci anlamı bu. iki. Hafta başı olmadan bütün ödevlerini bitirdi. Haftanın ilk günü anlamında kullanılmış burada. Yani ilk anlamında. Dolayısıyla şöyle iki yazalım şuraya. üçe geldim. Tepenin başındaki ardıç ağacının altında gölgelendik. Tepenin en uç noktası anlamında kullanılmış burada. Dolayısıyla üçüncü anlamını buldum. dört. Ninem her yemeğe iki baş soğan doğramadan edemezdi. İki tane soğan anlamında kullanılmış burada baş. Dolayısıyla arkadaşlar bu yukarıdaki cümlelerde dört farklı anlamda kullanılmıştır baş kelimesi. Cevabımız Denizli'dir. Bu metinde aşağıdakilerden hangisinin anlamını karşılayan bir söz kullanılmamıştır? A. Duru, B. Hatıra, C. Sene, D. Sevinç. Bakalım arkadaşlar. Sesi takip ederek dereye ulaşmayı başarmıştı. Su umduğundan daha berraktı. Berrak sözcüğünün yerine duru sözcüğünü kullanabilirim. A şıkkını eledim. Eğilip kana kana içti. Sonra bir ağacın gölgesine uzanıp evini, ailesini düşündü. Anılar öyle canlıydı ki, şimdi burada anı derken hatıra sözcüğünü bunun yerine kullanabilirim. B şıkkını eledim. Anılar öyle canlıydı ki yıllar evvelki olaylar daha dün yaşanmış gibiydi. Yıl derken burada arkadaşlar sene sözcüğünü bunun yerine kullanabilirim. C'yi de eledim. Fakat sevinç sözcüğünün yerine yukarıda hiçbir kelimeyi bulamıyorum. Dolayısıyla cevabımız Denizli'dir. Paris'i görmeyi öyle çok istiyordum ki yol masrafını karşılamak için para biriktiriyordum. Görmek sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu cümledeki anlamıyla kullanılmıştır? Burada arkadaşlar ziyaret etmek anlamında, bir şehre gitmek anlamında kullanılmış görmek sözcüğü. Aynı anlamda arayacağız şıklarda. A. Ankara'yı gördüğümde henüz beş altı yaşlarındaydım. Bakın Ankara'yı ziyaret ettiğimde veya Ankara'ya gittiğimde anlamında kullanılmış. Tıpkı yukarıda Paris'i gördüğümde dediği gibi. Dolayısıyla cevabımız A. Diğerlerini de kontrol edelim. B. Beni hep bir çocuk gibi gördüğün için seninle ciddi bir şey konuşamıyoruz. Burada görmek, farz etmek, yerine koymak anlamında kullanılmış. Eledim. C. Bankanın önünde şüpheli hareketler yapan birkaç adam gördüm. Gerçekten ilk anlamıyla kullanılmış, gözüyle şahit olmak anlamında eledim. D. Yaşanan olaylardan sonra gördüm ki hiçbir iyilik cezasız kalmıyor. Tanık oldum, şahit oldum ki hiçbir iyilik cezasız kalmıyor anlamında kullanılmış. Bunu da eledim. Cevabımız Adana'dır arkadaşlar.
Numaralanmış sözcüklerden hangisi mecaz anlamda kullanılmıştır? Mecaz neydi arkadaşlar? Zaman içerisinde kelimenin ilk anlamından uzaklaşarak farklı anlamlar kazanmış haline ben mecaz diyordum. Bakalım. Bir insan daha var çok şükür evde. Nefes var, ayak sesi var. Çok şükür, çok şükür. Burada arkadaşlar nefes var derken gerçekten soluk alıp vermeyi ifade eden nefes anlamında kullanılmamış, bir kişi daha var anlamında kullanılmış. Dolayısıyla burada nefes sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır. Cevabımız Bursa şıkkı. Bu metinde kullanılan terim anlamlı sözcükler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Terim anlamlı sözcük neydi arkadaşlar? Bir meslek alanına, bilim alanına, ilim alanına ait e, özel terimlerdi. Spor, sanat olabilirdi bu alanlar. Bakalım hangileri terim anlamlı kullanılmış bu metinde? Dizelerden oluşan bir yazınsal tür olan şiirde derken dize sözcüğü arkadaşlar nedir? Terim anlamlıdır. Edebiyat alanına, şiir alanına ait bir terimdir. Devam edelim. Dize sonlarında kullanılan uyaklar derken uyak bir terimdir. E, ses benzerliklerine uyak diyoruz şiirdeki ve şiir alanına, edebiyat alanına ait bir terimdir. Sayesinde şiir kulağa hoş gelir ve ezberlenmesi kolaylaşır. Dizelerdeki hece sayısının eşitliğine dayanan ölçü de şiirin bütününde belli bir uyum sağlar. Burada ölçü derken arkadaşlar yine terim anlamlı bir sözcükle karşı karşıyayız. Hece ölçüsünü kastediyor burada. Dolayısıyla terim anlamda kullanılan sözcükler nelerdir? E, dize, uyak ve ölçü sözcükleri. Bu da A şıkkında verilmiş. Bu yüzden cevabımız Adana'dır arkadaşlar. Bu metinle ilgili üç yargım var. Yargılarından hangileri doğrudur diyor. Öncelikle metni okuyalım. Büyük baba okuma bilir fakat yazma bilmezdi. Haminne'nin o güne göre yüksek kültürüne rağmen fikir bakımından Haminne'nin üstündeydi. Günün birinde Haminne bir inme ile yatağa düştüğünde büyük babanın ona olan sevgisini daha iyi anladım. Katı mizacına karşın hasta karısına bakarken onun ihtiyaçlarını görürken bambaşka bir adam oluyordu. Şimdi yargılara bakalım. Bir, e, düşmek sözcüğü terim anlamda kullanılmıştır diyor. Burada yatağa düştüğünde derken terim anlamda değil arkadaşlar, mecaz anlamda kullanılmış. E bu yüzden birinci yargıyı eliyorum. Doğru değil çünkü bir olanları elerim. A ve B şıkları elendi.
Katı sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır diyor. Evet, katı mizaç derken gerçek anlamından uzaklaşarak kullanılmış. Dolayısıyla ikinci yargım doğru, mutlaka cevapların arasında olmalı. üç. İnme sözcüğü bir tıp terimidir. Evet, inme sözcüğü felç yerine kullanılan bir tıp terimidir arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü yargım da doğrudur. Bakıyorum ikinci ve üçüncü yargılar doğruysa cevabımız C olmalıdır. C şıkkını işaretliyoruz Ceyhan.